Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Firework Simulator oynayacağız. Oyunda sanırsam havai fişekler patlatmaya çalışacağız. Oyunu ben de bilmiyorum. Şu an bana oyunu öğretiyor. Gördüğünüz gibi bu havai fişeğe saldırıyorum ve bu havai fişeği yok etmeye çalışıyorum. Oyunu keşke 4'te A havaya gitti. Patladı. Güzel. Bu tarz havai fişekler patlatacağız. Keşke oyunu event zamanı oynasaydım. Çok yakın bir zamanda oyunun eventi de varmış. Bu arada kodlar kısmı burada. Hemen hızlıca bakıp yazabilirsiniz. 5K likes adlı bir kodumuz var oyunda. Girince bana tam tamına 10K gem verdi. Umarım işimize yarar. Şimdi 10 paraya 2 hasarlık bir kılıç aldım. Şöyle bakıyorum. İleride 65K'ya 75 hasarlı bir kılıç var. Bu oyunda hepsini almaya çalışabilir miyim bilmiyorum. Ama alabildiğim kadar alacağım. O çarka gideceğim abi. Ben çark bağımlısıyım. O çarka gitmem lazım. Oyunu incelersek oyun yine Pet Simulator X. Ona çok şey yapmayacağım. Bakmayacağım. Hadi abi. Ne veriyorsun? Bu ne abi ya? Bana bu gemlerle alıp veremediniz ne? Gem geliyor anca. Hemen burada o zaman 1 milyon yumurtası varmış. Onu açalım. 1 milyon kedime. Gücün kaç abim? Bakıyorum. X20. Bir dakika. Ben çok güzel bir şey mi çıkarmış oldum şimdi? Sanırım güzel bir şey çıkardım. Bir tane şey alınca bile 638 param oldu. Bu yüzden 1K paralık şeyi hızlıca alabileceğim. Ama öncelikle şu yumurtadan azıcık daha açacağım abi. Mükemmel bir yumurta gerçekten. Çünkü X27 nedir ya? R beleş mi? Oha, 480 ne abim? Hemen bastım. Veriyor musun Legendary'i? Arkamdan görüyorum ki abi ben ne çıkacağını. Hiç heyecan heyecan yok. %78'lik olsun. Şimdi yine %78'lik. Tabi biliyorum ben. Hadi bir tane daha açayım lan. Bu da arkama geldi, yine %78'lik. Kaç tane takabiliyoruz? 4 tane takabiliyormuşuz. Tam ayarında açmışım. Şimdi hemen şu havai fişek kıralım. Çok da güçlü havai fişeklere saldırmayalım. Git abi havaya ve mükemmel. Alıyorum. 1K'lığa bastım. Artık 8 de vurabileceğiz. Bana bir tane şık ördek diye bir şey verdi. Ve ben kel olduğumu yeni fark ediyorum. Oyun beni kel bırakmış abi. Bir tane kafama da kel kalma diye bir dak gönderdiler. Sağ olsunlar.
Böyle şeylere düşünebiliyorlar. Bak şimdi de bant gönderdi. <laughs> Beni duyuyorlar abi. Hemen bunu da takalım. Oyun otomatik takıyor zaten. Bu arada oyunda görev sistemi de var. Mücevher veriyorlar. Ama mücevhere bizim çok ihtiyacımız yok zaten. <laughs> Nasıl kastığımı görüyorsunuz. Şöyle bir tane subay şapkası aldım. Kır abim. Kır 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 kır, hızlı. Biraz daha hızlı vur. Çok güzel. Şimdi plaj bölgesine hemen sizlerle geçiyorum. Hoppa. Bu sefer burada nükleer bomba tarzında bir şey var lan. Bu ne? Oo, bunlara yetmiyor işte. Şurada da bir bölge var ve bölge bu kadar. Bir dahaki bölgemizde 500k para. Okey. 7,5 paralık kılıç. Artık 25 vuruyoruz. Gerçekten muazzam bir hasar. 65k bizim için lokum olacak abi. Hemen yaptıklarımdan bahsedeyim. Bayağı bir şu 1 milyon yumurtasından açtım ve hepsinden de lanet olası ayı çıktı. Ha, bir tane 1 milyon kedi çıkmış. Bunu görmemiştim. Hemen şu ayımızın yerine 1 milyon kediyi takalım. Şimdi oyunda Golden Machine var. Tabii ki olmazsa olmazımız. Ben bir bunları abi Golden yapacağım. Hiç uğraşmayacağım mı desem. Aynen, uğraşmayayım ya. Zaten az gem istiyormuş. Şunları da %85'e basalım. Oldu mu? Oldu. Güçleri kaç? Of, çok fena güçlü oldular. Bu petlerle akacağız abi. Bir tane kessem şundan. Anında 1.5K para. Gayet güzel. Hoppa, Atlantis'e giriyoruz. Artık Atlantis'te daha güçlü havai fişekler var. Tam tamına güçleri 2.5K. Ve upgrader makinesini bulduk abi. Şükürler olsun. Kürelere ulaş, evcil hayvan toplama, daha fazla mücevher, ekstra şans ve oyuncu hızı gibi upgrade'ler var. Tabii ki bunlara basmayacağım. Yumurta var mı? Yok. Onun yerine bir dükkan daha var. Tamam abi, bir bakalım dükkana. Burada da kılıçlar varmış. Ben o zaman oradaki 65K'lığı almak yerine buradan hemen 75K'lığa para basıyorum. Ve şu tarz bir korsan kılıcı geldi. Yakıyor abi. Bir de bununla saldıralım. Gayet güzel. Bayağı da keskin. Hoppa, 78K para. Şimdi bir dahaki bölgemiz tozlu çöl. Şöyle bakıyorum. Bir sandık var.
Bir de bir kaktüs yumurtası var sanırım. 10 milyon para. O zaman biz bunu da açalım bir. Öyle gelelim. 11 milyon para topladım. Çöl bölgesini de açacağım ve üstüne çöl bölgesinin yumurtasına bakacağım. Bu bölgede gördüğünüz gibi bir para sandığı var. İnşallah şöyle milyonlarla oynatacak bir para verir. 5 milyon. Gayet güzel. Bir dahaki bölge 1 milyar. Ne yaptın abi ya? Ona gelemeyeceğim işte. Şöyle kaktüse bakalım. Hemen 5 milyonmuş. Abi %37 ile vereceğin kesin de. Hadi bakalım. Kaktüs. Ne abi? %37. Biliyorum abi. <laughs> Biliyorum bu sporu. Gücüne bakalım. Şu 1 milyonlardan güçlü mü? Merak ettiğim o. 1 milyonları gram geçemedi. Sevmedim. Bu videomda bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.